Selam arkadaşlar, selam. Umarım güzel bir günden sizlerle merhabalaşıyoruzdur. Ben yine düştüm yollara. Bugünlerde her gün çıkıyorum ya fizik tedavime. Şimdi sağlık ocağıma gidiyorum. Semtimizin şeker ilacım bitti. Sabah içtim son hapımı. Zaten dünden randevumu da aldım. İlacımı yazdırmaya gidiyorum. İlaçlarımı alacağım arkasından da direkt otobüse binip, ay maske böyle çok sıkıyor, kulaklarımı acıtıyor artık her gün her gün takınca kulaklarımın canını yakmaya başladı. Şimdi oradan çıkınca otobüs durağından direkt hastaneye, hastaneden de fizik tedaviye. Bakalım ne olacak. Çok sıcakmış dışarısı, evler serin ama sebzeler de çok güzel. Aletlerle bir şeyler yapacak e, fizyoterapistim. Bakalım nasıl olacak. Ben kolumu oynatmakta zorlanıyorum. Saçımı toplamakta zorlanıyorum. Yardım alıyorum. Ee, aletler canımı yakacak mı çok merak ediyorum. Ya da yapabildiğim kadarını mı yapacaklar? Allah'ım. Helikopter sesleri. Helikopterler. İnşallah bir yerde yangın falan yoktur. Neyse. Şimdi ben sağlık ocağına çok yaklaştım. Hemen ay sağlık ocağına bir gireyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Canım var. Hadi bakalım. Ben doktorumdan aldım reçetemi. Sistem çalışmıyor. O kadar kalabalık. O kadar kalabalık. Herkes birbirinin üstüne binecek neredeyse. İtiş kakış. Ondan sonra şey e, randevulu olmak da çok güzel. İnternetten randevu alınca e, hemen giriyorsun saatin geldiğinde. O çok rahat oluyor. Hemen aldım, girdim. Reçete, sistem çalışmıyordu. Reçeteyi verdi bana. Nereden gitsem Allah'ım bilemedim de. Şöyle gideyim. Ee, şimdi direkt otobüse. Eve doğru gitmeyeceğim de.
Eczaneye de gittim. Eczaneden de ilacımı aldım. Raporumuz bitecek önümüzdeki ayın sonu gibi dedi. İki kutu verdi, üç kutu vermedi. Bakalım, gidip raporu tekrar yaptırmak gerekecek. Yaptırırız. Doğru. Otobüse, otobüsten de hastaneye metroyla. Otobüsün ilk durağına gidiyorum. Başlangıç yerine. Yukarı bizim mahalleye kadar hiç çıkmayayım. Otobüsten indim şimdi kent meydanından. Yine metroya doğru gideceğim. Arkadaşlar e, çok sıcak ya. Çok bu kadar sıcak olduğunu tahmin etmiyordum. kırk iki derece gösteriyor sıcaklığı panolar. O yüzden ay şemsiyeyi açsam mı ne yapsam, başım ağrımaya başladı. Çok çok sıcak. Şimdi ben ozon da alacağım bugün tekrar ikinci doz ozonumu. Hmm, nasıl olacak bilmiyorum. Fizikten sonra mı önce mi, gittiğim saate bağlı orada. Elemana soracağım. Ne diyecek bakalım, nasıl yönlendirecek. Ay gölgeye geldim azıcık. Gölge harika. İndim şu karşıya. Uludağ'ın eteklerine bakar mısınız? Ne de güzel. Ay harika. Onların manzarası ne kadar müthiştir. Çok güzeldir. Bak dağın tepesine dahi apartmanlar yapılmış. Arkadaşlar nasıl doğayı katlediyoruz işte böyle. Yavaş yavaş. İstasyondan çıktım. İstasyondan çıkmadan önce eskiden e, Bursa'da kart, e, metrodan indikten sonra kart okutuluyor. E, iadesini veriyor. Hani daha kısa vesayet gittiğin zaman ben hemen iki, iki duraklık bir yere bindiğim için dedim dur bakayım okutayım. Geri ücret verecek. <laughs> Gittim, çalışmıyor makina. Ben uzun süredir gezmediğim için bir şeyden haberim yok. Çalışan eleman geldi yanıma. Görevli. Abla kapatıldı makineler. Artık iade verilmiyor dedi. Aa dedim. Ben <laughs> bilmediğim için. Şöyle çok oldu dedi. Ay doğrudur dedim. Ben de çoktandır dışarı çıkıp vesayet kullanmadığım için bilmiyorum.
Ya ücret iadelerini de kaldırmışlar. Küçük küçük oluyordu ama hiç yoktan iyiydi. Bu zor zamanlarda her yerden tasarruf etmek lazım. Maalesef. Ah, çok sıcak arkadaşlar. Yandım, gideyim hemen suyumu içeceğim. Buzlu su yaptım kendime evden çıkmadan. Suluğuma buzları doldurdum. Anca normal olmuştur şimdi. Evet. Evet, ben yaklaştım şimdi hastanenin girişine. Ah. Haydi bakalım. Belki çıkışta görüşürüz. Bilmiyorum çekim yapabilir miyim? Çok kalabalık oluyor. Öğleden sonra çok kalabalık. Sabah olsa daha sakin oluyor. Öğleden sonra çok randevular var. Haydi bakalım, çıkışta sanırım görüşürüz. Görüşürüz. İkinci doz ozonumu alıyorum. Yetiştim fizikten önce. İnşallah şifa olsun bakalım. Hastaneye girdim, rahatladım. Klimalı ortam. Serin. Şimdi hemşire hanımla konuştum da biraz bugün seni zorlayabilirler, kolun acıyabilir, ağrı yapabilir dedi. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım, daha sonra görüşürüz yine. Arkadaşlar bitti. Benim oh, fizik tedavim bitti. Ama ben de bittim. Öldürdü beni. Öldürdü beni. Fizyoterapist. <laughs> Bu gece bana çok güzel dualar edeceksin dedi. Gözünü uyku tutmayabilir ağrılardan dedi. Canınız sağ olsun dedim. Ben iyi olayım da ne yapalım, katlanacağız dedim. Dün gece de çok ağrı oldu dedim. Kolumda. Şimdi fizikten çıktığım için şöyle yer almasın diye çok sıcak ama yine de boynumu sardım. Omzumla birlikte. Ee, inşallah iyi olur. Şimdi ben yine metroya doğru gidiyorum arkadaşlar. Metrodan bineceğim, oradan tekrar aktarmalı otobüsüme bineceğim. Ve eve doğru gideceğim. Evde yemeğim yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Nasıl da gezesim var. Belki bir kent meydanı A V M'yi şöyle bir dolaşırım. Çarşıya mı gitsem diyorum. Hiç bilmiyorum. Bir şeyler yapabilirim. Hadi bakalım. Metroda aklıma ne gelirse onu yapacağım. Nasıl olsa gece ağrıdan duramayacağım bari şu an. İyiyken biraz turlayayım.
Haydi görüşürüz. Küçük bir kaza olmuş yolda. Araç birbirine girmiş. İki araç, üç araç. Çok önemli bir şey olmasa gerek diye düşünüyorum. Anlaşmaya çalıştılar. Evet, oh, birazcık.
Sayın yolcularımız, trenimiz Organize Sanayi Emek yönüne gitmektedir.
A yüz bire geldim. Neler var? Ha, bunlar araç. Ha. Oto ön cam, güneşli, lastik kapkacaklar. Küçük saklama kapları. dokuz doksan beş. Aa, bunların büyüğü. Bende küçüğü vardı bunların. Mantı açma. on iki doksan beş. Ha. Tahta kaşıklar yedi lira. Tabaklar. Meyveli, pipetli altı buçuk. Yolluk yetmiş beş. Hepsinin deseni aynı sanırım ama açıkta yok. Bakalım. Bu herhalde. Hı. Burada ne var? Kahve. Evler kahve fincanı dolu. Hmm. yirmi iki buçuk ayaklı cam kase. Arkadaşlar ben şimdi iki tane market gezdim. Onur ve A yüz biri gezdim. Tam geçeceğim aralıktan yürüye yürüye eve gitmeye karar verdim. Aşağı doğru hem bana iyi gelir dedim.
Nefes de alamadım. Maskeyi açayım biraz. Şey, kavga ediyorlar. İki esnaf, nedeni bilmiyorum ama bir saate yakın sürdü. Birbirlerine girdiler. Ben de girdim market dedim gezeyim. Kavga diner. Yok dinmedi. Kız Suriyeli. Bir birisi esmer. İkisi de Suriyeli, kılıç çıkardı filan. Aman Allah'ım dedim, uzaklaşayım. Marketleri gezdim. İnsanlar ayırmaya çalıştı filan. Neyse biraz yavaşladılar ama hala hararetliler. İkisini de dükkanlarına soktular. Komşu esnaflar. Yani sebebini bilemeyeceğim tabii, kendileri daha iyi bilir. Bir güzel tartıştılar ve birbirlerine zarar da verdiler, dövüştüler. Yavaşlayınca ben de şimdi yürümeye devam ettim. Şu aşağıda bir de BİM var. Ambulans geliyor galiba. Polis mi, ambulans mı? Kavga içindir. Adam şey, adam benzin döktü üstüne, yakacağım kendimi diyordu. Belki onun için geliyorlardır. Bilemeyeceğim şimdi ondan sonra. Allah acil şifalar versin. Kime ise bakalım. Böyle. Şimdi aşağıda BİM var. Ben bir de BİM'i gezerim. Ondan sonra oraya giderim arkadaşlar. Bakalım çekim yapabilirsem size BİM'den de çekim yaparım. Arkadaşlar size şu arkadaki şemsiyeleri göstereyim istedim. Oradan geçtim. Ne güzel süslemiş esnaf. Şemsiyelerle. Çok hoşuma gitti. Evet, evet, evet. Dinlendim biraz. Şimdi biraz susam da aldım. Böreği de yukarıdaki dolaptan getirdim. Dondurucudaydı. Açacağım. Fırınım ısınıyor. Bunu böreği at, attığımda fırına kolumda güç kaybı var. Açmakta zorlanıyorum. Olmadı, açılmadı. Şöyle. Bilmem yapıyor musunuz? Ben bunu arada bir yapıyordum. Şimdi böyle artık sağlık problemleri de baş edince, şimdi böyle sağlık problemleriyle artık baş edemeyince biraz hazıra kaçmaya başladım arkadaşlar. El mahkum. Şöyle muhteşem oluyor. Bayılıyoruz biz buna son günlerde. Şimdi ben buraya bir çorba kaşığı kadar yağ aldım. Aslında yağ sürmeye gerek yok ama ben sürüyorum. Böyle daha çıtır çıtır olsun istiyorum.
Fırçayla hemen üzerine her yerine sürmeye çalışıyorum. Sonra bir de susam ekliyorum eğer susamım evde varsa. Şimdi biraz var. Güzelce susamlarız. Hemen böyle buzlu buzluyken iki yüz derece ısıttığım fırına koyuyorum. Güzelce kızartıyorum. Harika oluyor. Ne yapacağım? El ayak tutmayınca hazır almaya başlıyor insan. Bu yeterli bence. Şöyle dursun. Susamını ekelim fırına. Sonra da bir güzel çay demleyeyim. Bolca çay. Otururuz aheste aheste. Çayımızı içeriz. Börek pişene kadar da eksik olan şeker ilacımı yine kutuma yerleştireyim. İlaç kutuma. Şöyle bol bol serpeceğim. Çörek otu seven varsa çörek otu da koyabilir buna. Biz, ben sevmiyorum. Çocuklar seviyor da. Çörek otunu ben pek kullanmıyorum. Aslında şifa. Şifa diyorlar ya. Her derde deva diyorlar. Şöyle. Olmayan yer var mı? Ay, çok olacak ama böyle. Yarım paket susamı dökeceğim. Susamlı susamlı yiyelim. Evet. Harika. Ve susamı da bitirdim. Şimdi doğru fırına. Böyle ne güzel kağıdıyla direkt atıyorsunuz. Üzeri, altı üzeri kızarınca çıkarıyorsunuz. Pişmiş halini göstermeyi merakla bekliyorum sizlere. Arkadaşlar fırından böreğimi çıkarırken elektrikler kesildi. Son günlerde çok fazla kesiliyor. Gidip geliyor, gidip geliyor. Bu İstanbul Yalova e, yolu, Bursa'daki İstanbul yolunda Yalova'ya doğru Bursa ile Yalova arasındaki elektrik e, tellerini yeniliyorlarmış galiba. Güçlendiriyorlarmış. Sık sık kesiliyor böyle. Harika oldu. Nar gibi kızardı. Görebiliyor musunuz? Telefonun flaşıyla çıtır çıtır. Çok hoş. Şimdi biz mum ışığında yemeğimizi yiyeceğiz. Kekimiz kakaolu kek. Çok güzel. O da kek, börek, çayımızı demledik. Afiyetle yiyeceğiz. Hemen şimdi yemekten sonra ilaçlarımı da dizeyim. İlaçlarımı.
Ben şeyden, ay BİM'den mi aldım, A yüz bir'den mi hatırlayamadım şu an. Baktık, A yüz bir'den aldım sanırım, değil mi? BİM de olabilir aslında. BİM, BİM, BİM'den aldım. <laughs> Yanılıyorsam kusura bakmayın. Çünkü hepsine girdim. İkisine de girdim. Böyle yeğenimi aldım. Hmm. Haydi konuşalım. Ailecek oynanabilen oyun kartlarıymış. Böyle bir oyun. Baktım üç yaş ve üstü. E, üç yaşında oluyor. Yavaş yavaş oynarlar. Ailece otururlar, oynarlar. Böyle. İnşallah beğenir. Şimdi arkadaşlar ben de ilaçlarımı bu kolumla açamıyorum. Gücü düşük. Ben ilaçlarımı bir yandan böyle koyarken sizlere artık veda edeyim. Umarım en yakın zamanda tekrar sağlıklı bir şekilde, huzurlu ve mutlu bir şekilde yine bir arada oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Ümidinizi hiç yitirmeyin. Yarınlarınız çok güzel olsun. Hoşça kalın.